Ne kaldı şimdi sadece? Ekran kaldı.
Kasa güzel. Benimkinden daha güzel. Allah bak bu güzel lan aslında.
20 lira.
Oo bak bu 600 lira.
Ne? Şunu 1200 vereceksin. 1300 vereceksin. 1200 lira.
Monitörler 27 inç. Büyük ihtimalle bu olacak. Ha, yukarıdakiler de olabilir. Monitörümüz bu. Topluyoruz şu anda. Klavye, faremiz ve kulaklığımız bu. Bu kadar yani şu anda.
Kolum yoruldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir ufak bir video çekeceğiz. 5-6 dakikalık falan. Bugün videomuzun temel amacı, <laughs> Berat hazır ol. Videomuzun temel amacı bugün bilgisayar aldım. Yani Berat almadı. Ben aldım arkadaşlar. Berat'ın çünkü bir tane laptopu var. Fakat bilgisayarımızın fiyatı sadece 6200 falan o civarlarda. Şunu belirtmek istiyorum. Sadece kasamızın sadece kendi 800 TL arkadaşlar. Yani 100 dolar falan, yani büyütmemek lazım arkadaşlar biraz bunu. Fakat setimiz var böyle. Kulaklık, mouse ve klavyemiz.
Bunun toplam değeri 300'dü. Bu zaten paket şeklindeydi. Monitörümüz de 1200 falan arkadaşlar. Monitörümüz Samsung. 24 inç 1 ms 5 Hz galiba. Öyle bir şey olması lazım. Tam şu an hatırlayamıyorum. Dolu haliyle beraber 4800 civarı falan. Güzel bir bilgisayar toparladık arkadaşlar. Bundan sonra zaten oyun videoları olsun ya da sohbet muhabbet videoları olsun gelir yani. Odayı var ya odayı pavyon yaptık. Pavyon pavyon. Babam var ya bayıldı bu ışıklara. Nasıl ama? Nasıl ama? Aga ben buna bayıldım aga. Çok iyi, çok çok akıyor bu arası. Sürüşe bak hele şuna şuna. Nerede benim ışık? Dur hemen açıyorum. Şuna bayıldım. Müthiş amına koyayım, müthiş.